Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın fiyatlarındaki bu inişler, bu çıkışlar altın almak isteyenlerin veya altın satmak isteyenlerin kafasını çok karıştırıyor. Altın fiyatları yerinde durmuyor ki insan ne yapacağını şaşırıyor. Altın mı alsak yoksa elimizdeki altınları bozdurup satsak mı karar veremiyoruz. Değerli takipçilerimiz, siz bu kararsızlıkta ne yapıyorsunuz? Altın biriktirmeye mi çalışıyorsunuz yoksa altın satmak için fiyatların yükselmesini mi bekliyorsunuz? Cevaplarınızı yorum kısmında bekliyoruz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altın bugüne yükseliş ile başladı. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Gram altın ile çeyrek altın fiyatlarına baktığımızda siz olsanız hangi altını alırdınız? Gram altın mı alırdınız yoksa çeyrek altın mı alırdınız? Düşüncelerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın iki bin beş yüz on bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin beş yüz on bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın dört bin elli yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin yüz yirmi bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın sekiz bin yüz kırk T L'den alış işlemi gerçekleşirken sekiz bin iki yüz otuz dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on altı bin iki yüz elli beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin dört yüz on yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on altı bin sekiz yüz on iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin sekiz yüz yirmi iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on altı bin beş yüz elli altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin sekiz yüz kırk beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yedi yüz altmış yedi T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin sekiz yüz yirmi altı T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin dört yüz yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin üç yüz doksan bir dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.